Harran, Kaçakçı Şahan, Demir Bebek, Beyaz Türkü, Halkalı Köle, Halkalı Köle, Halkalı Köle, Halkalı Köle,
Saygının, güvenin oluşturamadığı bir evliliğin günü gelince mahkeme koridorlarında düşmanlığa dönüşmesinin, emekliliği çocuklarının sevgisi olan bir annenin bilinmeyen sokaklarda ölümünün, sevgi kuşunun saygı ve güven kanatlarıyla yükselişinin dramatik ama soylu çırpınışını, örnek bir ailede çıkar ilişkilerinin bozulunca insanların birbirlerini nasıl parçalayabileceklerini anlatan yürekli bir film, Halkalı Köle.
Artık bütün kadınlar anam bacım benim.
Görmeyeceksin.
Göreceğim!
Görmeyeceksin!
Göreceğim!
Senden açık gözü yok mu bu dünyada?
Üzerime gelme hanım, incitmek istemiyorum seni!
Göreceksen defol bu evden!
Terbiyesizlik etme!
Terbiyesiz ahlaksız da sensin! Görmeyeyim yüzünü! Defol! Defol!
Her sabah eline çantasını tutuşturup kıçına para getir diye tekme vurduğunuz babanız! Akşam elleri dolu geldiğinde bunları, bu paraları nasıl kazandı diye soruyor muydunuz? Sahip çıkıyor muydunuz?
Biliyorum hakim bey. Başka bir kadın var hayatında. Boşanmak istemesinin sebebi de o kadın.
Söz istiyorum hakim bey. Sevmek neden suç olsun? Sevgi bir yaşama coşkusudur. Ama dünyamızda insanlar öylesine sevgisiz yaşıyorlar ki seven insan suçlu durumuna düşüyor.
Açıkçası benim korkularım var. Sevgimizin evlilikte azalacağı korkusu. Hem sen de benim gibi düşünmüyor musun?
Seven herkes evlenmek ister.
Halkalı Köle, Halkalı Köle, Halkalı Köle, Halkalı Köle.
Pınar Video Filmcilik Anonim Şirketi'nin haklı gururu, Halkalı Köle. Yönetmen Ümit Efekan. Kitapları milyonlar satan yazar Bekir Yıldız'ın gerçek hayatı. Bu film bir araya gelen her iki kişinin aile kurumu üzerine konuştuklarının destanıdır. Her seyirci bu filmde anlatılanlardan payına düşeni açık yüreklilikle konuşup tartışabilirse, bir ailenin değil, milyonlarca ailenin filmi olacaktır.
Çocuklar küçükken onlara baktırırken iyiydi ama anasını kovan karısını da kovar günün birinde. Bağırma, delirtme adamı!
Malı karına tapulamak ne demektir bilmez misin sen? Babanın sancağını yere düşürdün oğul. Bu evde bundan sonra karının sancağı dalgalanacak desene.
Yani sen benden gerçekten hiçbir şey istemiyorsun, öyle mi?
Ne isteyebilirim? Benden ne aldın ki?
Şimdi herkes sanıyor ki sen bir orospu, ben çapkın bir erkeğim.
Kocamın metresi olduğunun farkında mısın?
Çocuklarımız olmasa sen benim metresim bile olamazsın.
Hanımefendi, ben onun metresi olmaktan onur duyarım. Çünkü siz karısı bile olamamışsınız.
Dolandırıcıdır, vergi kaçakçısıdır. Yayın evlerine, vergi dairelerine sorulsun hakim bey.
Yengem el aleme sırlarını faş edermiş. Aşiret beni görevlendirmiştir. Desturunu alam, bu işi törelerimize göre bitirem.
Halkalı Köle. Tarık Akan, Zuhal Olcay, Melike Zobu, Muazzez Kurdoğlu, Menderes Samancılar, Mesut Çakarlı, Halkalı Köle. Yönetmen Ümit Efekan, Kameraman Salih Dikişçi. Özgün müzik Cahit Berkay. Halkalı Köle. Halkalı Köle. Halkalı Köle sinemamızda.